Merhaba arkadaşlar. İkinci <laughs> kısım sarma kısmına hoş geldiniz. Ama biraz yemek yemek istiyorum çünkü acıktım. Üstüm başımda bir tuhaf duruyor. Dünkü yaptığım hamur dolmasını yiyeceğim. Biraz da mukbang tarzında olsun. Ev yoğurdu. Hamur dolmasını çoğunuz bilmiyoruz bu nasıl bir şey dediniz. Bazıları da çok kötü yorumlar kullandı. Ama biz burada çok yapıyoruz ve seviyoruz. Hani Antalya'ya özgü bir yemek diyemeyeceğim. Çünkü Antalya mesela nasıl diyeyim? Ben Kemer'de yaşıyorum. Merkezdeki bir insan bilmeyebiliyor. Herkesin bildiği bir şey değil. <coughs> Elektrikler de yok diye evi süpüremedim. Çatalı yamultmam. Ve çatalla yoğurt yemem. Ben bunu çok seviyorum. Dün yayında beraber yaptık. Tek başıma sardım. Elime mecbur burayı silmek zorundayım. Zaten batmıştı. Yıkayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Şu an kalkıp peçeteyi alamam. Videoyu tekrar bölmek zorunda kalırım. Yoğurt gerçekten çok güzel. Sarmayı siz çatalla yemeyin. Kaşıkla yiyin. Sonra babaya rezil oluyorsunuz. Gerçekten peçete kullanmadığım için çok kötü yorumlar <laughs> gelebilir. Ama siz de evde olsanız böyle yapardınız. Gece sizi selamlıyor.
<laughs> Pardon. Cidden artık Gizem yeter. Dediğinizi duydum. Ve ben de kendime yeter diyorum. Çok güzeldi. Afiyet olsun. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Yemin ederim. Bu arada ellerimi ağzıma sürdüm ama sildim. Of, ne derseniz deyin bana ne ya, aman. Umursamıyorum artık gerçekten. İnşallah bunu da buradan dökmem. Affettim. <clears throat> Karşımda dursan da. Şimdi gelin bakalım nasıl sarıyoruz akrabalarımızı. Şimdi en sevmediğimizi alıyoruz. Sonrasında yine açıyoruz hepsini. Bunlar da kopmuyor ki. Özleşmişler artık. Aylardır beraberlerdi. Biz de koparmayalım, boş verin. Evet, şimdi böyle döşedik bunları. Görünüyor mu kız? Ellerimi yine sileyim, bana laf söyleyecekler. <laughs> Videoyu bölemem. Kusura bakmayın. Bölersem olmuyor. Şimdi ince ince saracağız. Döşüyoruz yaprağımızın içine. Sarma sarmayı bilmeyenlere, bilmeyebilirsiniz, çok normal bir şey. Bilebilirsiniz, kim anlatıyorsunuz derseniz de doğrudur. Böyle kapatıyoruz. Sıkı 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 sarıyoruz. En sevmediğim akrabam, bak ne güzel oldun kız, böyle güzelsin. <clears throat> Ne dedikodu yapılır kız sarma sararken. Allah. İnce yaparım ha. Anama çekmişim. Tabii annem oturup sarma sarar mı? Yok. Çünkü benim gibi marifetli bir kızı var değil mi? Şaka bir yana annem Annem hep çalışıyor ya. <laughs> Anneme geçen gün dedim ki ben yayın açacağım dedim. Sen yemek yapacaksın. Gör bakalım benim işim nasılmış. Kolaysa sen yapacaksın dedim. <laughs> Sonra yayını açtım. Gelmedi. Yok diyor, ben diyor yapamam diyor. Ben hastayım diyor. İpince bak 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 bak. Hani burada şöyle bir imkan olsa keşke, yaptığım yemekleri satabilme imkanım. Satarım. En basiti sarma ya. Sarmayı sar, pişir, sat. Mis gibi. Ama burada benim yaşadığım yerde öyle bir imkan yok. Ya kek börek kısmında hani tam börek güzel yaparım ama kek tatlı kısmında çok iyi değilim. İmkanım olsa şey yaparım yani. Sarma sarar satarım. Börek yaparım, kısır, mezeler. İleride böyle bir şey düşünüyorum. Hani bu tarz. <clears throat> Allah nasip ederse. Hani bana hep hayal soruyorsunuz ya. Ben de böyle kendi yaptığım şeyleri satabileceğim bir dükkanım olsun isterim. Yaprakları açmak biraz zaman alıyor. Normalde ben bunu yaparken Nehir veyahut da Rabiş'e açtırıyorum. Ben de sarıyorum. Böyle şeyler tek başına yapılmaz. Bunu Ramazan için yapıyorum ama şey yani belki akşam pişiririm, bana belli olmaz. Ne gülüyorsun ya? Video çekiyorum, bakma.
Ne yapıyorsun diye bakıyorum ben de. Video mu çekiyor, sarma mı?
Kons- konsantrasyonu bozuyorsun. Video çekiyorum, YouTube videosu.
Ha, telefon varmış, görmedim.
Hı.
Ben de kendi kendine niye konuşuyorsun diyorum.
<laughs> Ya deli miyim ben?
<laughs>
<laughs> Sonra daha kalabalık olurdu. Pişmanlık duysam da affettim. Hemen bu kısmı TikTok'a koyacağım. Şok. Keşfet. <clears throat> Geçen videoda koymadığım kısmı TikTok'a koydum. Şey oldu böyle. Kötü yorumlar geldi, hemen yorumları kapattım. Bazen dayanamıyorum yorumlara.
Bir gün size de inşallah yaptığım yemeklerden yemek nasip olur. Yolunuz düşerse beklerim. Dün akşam yayındaydım. İpek sana selamlar buradan. İpek Erzincan'da yaşıyormuş. Buraya da tatile gelmişler. Bana yazmıştı Instagram'dan. Ben de tabii ki buluşuruz, bekleriz dedim. Ben onun Kemer'de gelip tatil yapacağını sanıyorum. Şey yapmadım hani ertesi gün buluşuruz diye. Sonra Antalya'dalarmış merkezde. Benim için buraya gelmiş. Ta kalkmış oradan buraya gelmiş. Allah Allah razı olsun. Ben olsam gitmem. Sonra geldi işte evin önüne, kendisi bulmuş evi. Ben sadece birkaç kısım tarif ettim. Evi bulmuş. Kuzeniyle beraber gelmiş. O kadar samimilerdi ki ne bileyim. İnsanlara gerçekten güzel bir şekilde hitap etmişim ki insanlar da evime gelip beni görmek isteyecek kadar çok seviyorlar. Annemle konuştu işte. Ozan'ı öptüler. Nehire falan fotoğraf çekindik. Çok güzeldi. Vakitleri olmadığı için hemen dönmek zorundalardı. Ağırlamak, yemek yedirmek isterdim. Öyle insanlar, güzel insanlar tanıyorum. Bu beni mutlu ediyor. Her ne kadar kötü yorumlar olsa da onların hepsi bir yana, güzel insanlarla tanışıklık ediyoruz. Evet, buradan kime selam <laughs> söylemek isterim? Bir dahaki videoda kime selam söyleyeyim? Şimdi selam söylemek istediğim kim var? Bir önceki videoda bize evinde ağırlayan Sıla ablaya selam söylüyorum. Ona teşekkür edememiştim. Ona teşekkür edeyim. Sonra <clears throat> Seher ablaya selam söyleyeyim. Kız onun yaptığı, yaptıkları da çok güzeldi. Doğum gününe gittik ya. Bulgurdan salata yapmışlar ama o kadar güzeldi ki. Efsaneydi. Bayağı iyiydi. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu video on iki dakikayı geçti. Öbür videoda yirmi dakikayı geçmişti. Onu part bir olarak atacağım. Bugün atabilirsem. Öbürünü de yani bunu da yarın atacağım. Kızmayın inşallah bana. Yani bunda sohbet etmiş olduk. Ona da sohbet ettik. Biraz dert yandım. Ha, Sıla ablaya çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladı. Sıla abla benim sormuşsunuz videoda. Tam açıklamamışım ben. Kusuruma bakmayın. Sıla abla dayımın oğlunun eşi. Ama böyle çok samimidir. Ben hani bildim bileli o e, ailemize geldiğinden beri sülalemize. Hep böyle benle onun arasında daha farklıdır bağlarımız. Sağ olsun her zaman arar sorar.
Yani onu da kuzenim olarak görüyorum. Burçin ve Burcu da kız kardeşler. Dayımın kızları. Sıla ablanın eşinin, eşinin babası dayım farklı. <laughs> Burçingil'in babası dayım farklı. Benim dört dayım, bir tane teyzem var. Seher abla da diğer büyük dayımın kızı. Yani sizin gördüğünüz ve tanıdığınız için söylüyorum. İşte Aysima'nın da doğum günü vardı. Kostümü falan çok güzeldi. Sağ olsun bana Trendyol'dan yardımcı oluyor. Oradan bana aldırttırdı. Yani ben benim linkimden aldı. Soran da olmuştu kostümünü. Ben de paylaştım. Kostümün herkes şey sanmış. Deniz kızı ya. Bu çocuk nasıl <laughs> yürüyor? Ama ayakları açılıyordu alttan, yani yürüyebiliyordu. Çok güzeldi, ben çok beğendim. İkramlıklarda da bulgurlu bir salata yapmışlar. Şalgam suyundan. Şalgamı normalde hiç sevmem. O kadar güzeldi ki. Tarifini alıp yapacağım. Çok güzeldi. Poğaçası falan efsaneydi. Arkadaşları falan yardım etmiş. Ya ben iş için gitmemiş olsam zaten gider orada ona yardım ederdim. Ona da buradan kocaman selamlar. Aysma'yı öpüyorum. Sonra başka kime söyleyeyim? Almanya'daki akrabalarıma selam. Şaka bir yana. Onlara da selam olsun. Beni izliyor musunuz bilmiyorum ama. Benim istatistik, is-, e, istatistiklerimde ülke bazında alındığında en çok izlenen ülke Almanya. Sizi çok seviyorum. Allah razı olsun izlediğiniz için. Sonra Hollanda. Hollanda tek başına Halime galiba. <laughs> Halime her videomu canım moderatörüm. Ee, her videomu ilk yorum yapanlardan birisi. Bir de sürekli yayına gelip şey yazıyor. Lütfen Gizem'in kanalına abone olur musunuz? Çok ne bileyim çok güzel insanlar ya. Hani şey değil. Benim moderatörüm olunca benden para almıyorlar ya da para kazanmıyorlar. Bu işi gönülden yapıyorlar. Yani yurt dışında yaşıyor. Zor şey, zor dediğim saat farkı var arada. Ama her zaman yetişmeye çalışıyor. Allah razı olsun. İki çocuğu olmasına rağmen bana da yetiyor. Halime var, sonra Gülay var. Gülaycığım bu sıralar yok ortalıkta. Ara verdi. Elif'im vardı. Elif'im. Aha, insanlar çok şeyler böyle çekemiyorlar. Elif'im gitti ama onunla hala konuşuyoruz. Onu da çok seviyorum. Sonra moderatörüm Beyza var. Beyza okullu bir çocuk. <laughs> Sonra kim var? <clears throat> Zehra kankam.
Onur kankam. Zehra da böyle artık şey nasıl diyeyim. Ayşe ile falan eskisi kadar çok konuşup dertlerimi şey yapmıyorum. Ayşe ile hala en yakın arkadaşım ama Zehra'yı ne bileyim böyle her şeyimi anlatıyorum. Fikrini alıyorum. Ya Ayşe de hala sırdaşım şeyim ama bilmiyorum, bu sıralar herkesle konuşasım gelmiyor. Zehra ile konuşuyorum. Bazen onunla da konuşasım gelmiyor. Psikolojik olarak kendi kendime yıpranıyorum. Ve kimseyle konuşmak istemiyorum. Hani kimse yanlış anlamasın. Ayşe her zaman benim en yakınım. Ama bazen insanlar böyle psikolojikte şeye giriyorlar. Tuhaf oluyorlar. Sonra Coco Panda'm var, sevgicim. Onun yeri de çok başka. Her, hepsinde böyle ayrı ayrı bir diyaloğum, şeyim var. Konuşmayı sevdiğim insanlar. Sevgi bana daha böyle benim kafadan, daha böyle anlaşılır bir insan. Güzel yani. Unuttuğum moderatörüm varsa ağzıma tükürür. Kim unuttum lan? Kimse unutmadım ha. İbrahim var. İbrahim'i saymasak da olur. YouTube videolarımı izliyor mudur acaba beyefendi? Antepli bu. Sonra Ferhan ve Bediye kardeşlere de selam söyleyeyim buradan. Sonra Özlem ablaya selam söyleyeyim. İzliyor mudur bilmiyorum da. Başka kime selam söyleyeyim? Kime selam söyleyeyim kız, söylesenize. Bu arada ben bunları bayağı sardım ha. Kalem gibi kalem. Maşallah maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Şimdi bir şey diyeceğim de büyük konuşmak istemiyorum. O yüzden demeyeceğim. Şu an siz karşımda alın çayınızı lütfen için benim yerime. Ben çay falan içemiyorum şu an. Elektrik olmadığı için traktörcü amca çabuk geç. Konuşamıyoruz. Kettle çalıştıramadığım için hiçbir şey yapasım gelmiyor.
Benim bir huyum var. Annem bu huyumu hiç sevmiyor. Bak akşam kesin kıyamet kopacak. Ben ortalık karıştırmayı, böyle dökmeyi aşırı seviyorum. Ama o döktüğüm yerleri toplamayı hiç sevmiyorum. <laughs> Dair bir konu. O ses ne kız? Biz geçen sene resimli magnetten resim çıkarttık. Ben resim çok aşırı fazla seviyorum ve çok fazla var. yüzde ellilik bir indirime girmişti. Resim, resimli magnet mi sitenin ismi? Neyse her neyse. Orada fotoğraf çıkarttım. TikTok'ta da paylaşınca şey oluyormuş. E, çekilişe katılmış oluyormuşsun. Benim de haberim yok. Yedek hesabımdan paylaştım o zaman. Kış kızı hesabım ihlal vardı. Ben çekilişi kazanmışım. Bana da ulaşmamışlar. Yani yazmamışlar. Bizim yazmamız gerekiyormuş. Sonra gittim ekran görüntüsünü aldım. Instagram'dan yazdım hemen. Dedim çekilişi kazanmışım. Dediler ki bana istediğin bir ürünü seçip bize gönder. Hem sana göndereceğiz. Ücretsiz. Ben de gittim en pahalı orada bir tane albüm vardı tahtadan. Onu şey yaptım. Ulan bak aldığım ürün yüz elli yüz altmış liralık. Belki şu an kaç paradır bilmiyorum. Benim o videomu bir paylaştılar, bir paylaştılar. Millet sanıyor ki Gizem benim orayla anlaşma yaptım, para alıyorum. Tek kuruş para almadım. Benim videomu habire reklam olarak paylaşıp durdular. Herkes de bana attı Gizem iyi para alıyorsundur diye. Yemin ederim tek kuruş para almadım. Çekilişe kazandığım video yani. Çekilişten gelen hediye değil. Onu paylaşmadılar bile. Ondan sonra Rabiş de almıştı benle çekilişten önce. O da paylaştı, o da çıktı. Galiba her paylaşana veriyorlar. Deneyin siz de. O da aynı ürünü aldı. Konu nereden nereye gitti anasını. İşte biz de onları karton içinde şey böyle tahta çok güzel albümler. İçi siyah. Yapıştırıyorsun kendin fotoğrafları. Biz de onları içeri koyduk. Annem sen git onların üstüne iki kutu set set kahve fincanı koy. Onun üstüne kahveleri koy. Böyle preslenmişler. Ay nasıl sinir oldum. Hepsini çıkarttım. Hepsini attım. Onları da yukarı kaldırdım. Bir yerlere koymaya çalıştım. Koyamadım. Dedim en iyisi bu kahvelerin hepsini alta koy Gizem. Albümleri üste koy. Çünkü albüm benim için daha değerli. Kahve fincanını ben ne yapayım? Ne kadar para olursa olsun bana ne? Gerçekten fotoğrafa, videoya çok fazla önem veriyorum. Ay kız dedikodu yok mu ya? Canım sıkıldı. Günah günah Gizem sus. Sar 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 makarayı.
Video yirmi iki dakikayı geçti. Devam etsem mi bitirsem mi bilemedim. Şunu da sarayım bitireyim artık. Siz de bu kadar çok izlemezsiniz herhalde. Allah aşkına şuradan şu saate kadar beni izlemiş olan vatandaş. Canımın içi. Hepsini izledim mi? Yoksa atlaya atlaya mı izledin? Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ettiğim bir konu. Bana bunu yorum olarak yazarsan çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum bakın. Şöyle. Bunlar deste deste ya. Bunları bir poşetin içinde düşünün. Bunları böyle koyuyorum. Sonra buzluğa atıyorum. Buzluktan çıktığı zaman bu donmuş oluyor. Donduğu için de böyle mesela bu tüm yağ şuradan şu şekilde alıyorum. Tencereye diziyorum. Şuradan şöyle alıyorum, tencereye koyuyorum. Böyle bunları çok bozmadan, ya teker teker de çıkıyor ama kırabilirsiniz. O yüzden böyle bölünecek şekilde alıyorsunuz. Sonra tencerenize koyuyorsunuz. Çözül, çözdürmeyeceksiniz. Çok çözdürmeyeceksiniz. Çözerseniz kötü olur. Sonra işte pişiriyoruz. Çok da güzel oluyor maşallah. Bak ne güzel yapmışım ben. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Canım kaynacığım bak bak bak. Kaynanam, ilerideki kaynanam beni izliyordur belki. Onunla ne güzel yemekler yapacağım kız. Sana da yaparım, kıskanma. Yaparım be, ne olacak? Rabiş geldi. Allah. YouTube videosu çekiyorum, eve sessiz girin. Aa, Esma da geldi. Kız Esma'yı severim ama çok konuşuyor. Şaka kız şaka, videoyu izler bir de. Geldiler. Video otuz dakika olacak herhalde. Olsun o zaman anam ya, ben yeter. Şunlara iş yaptırayım. <laughs> Ne gidiyorsun lan, dedikodu var mı?
Oo neler oldu.
Ne, kim aldı?
Öğretmenimi aldım ya.
Niye?
Seviyor beni.
Ne aldın göster bakayım.
Sence ne kadardır? Gizem. İyiye mi aldık, kötüye mi aldık?
Gösterin bakayım ne aldınız.
Gösteremez çünkü paketli.
Ne aldınız?
Ya ağzı kapalı.
Fincan takımı.
Fincan takımı aldık. Bir de yanında şu kristal şeklinde var ya.
Yüzde elli yarı yarıyaydı fiyat indirimler. Ondan aldık.
Nereden aldınız?
English ondan.
English Home diye bir şey yok, hayır.
Var ya.
English Home olmasın ha.
<laughs> Her neyse.
İngilizce var.
Ne aldınız lan?
Fincan yeşili sana atmıştı ya bir ara.
Fincan takımı diyoruz ya.
Kaç paraya aldınız?
yüz seksen. Çok mu?
Hayır, ikisini yüz seksen liraya aldı.
Nasıl ikisini?
Altında da şey var. Su bardağı var kristal şeklinde.
Altılı su bardağı bir de fincan takımı.
Yani bence normal bir fiyat.
Değil mi?
Yani normal.
Normal yani şu an.
yüzde elli indirimde bu fiyatı.
Evet.
Çok pahalı. Yani yüzde elli böyle ise iki şey yüzde yüzü mü merak ettim.
Biz geldiğimizde kadın kahvaltı takımı aldı, gördün mü? O çok güzeldi.
Öyle arkadaşlar, yaprağım yine var. Sarıyorum. Sardıklarımla böyle. Artık videonun sonuna gelelim. yirmi altı dakika oldu. Bunu da part iki olarak atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Ramazan hazırlıklarına devam edersem size de gösteririm. Ben böyle böyle yapıp poşetleyip poşetleyip buzluğa atıyorum. Sonra da çıkarıp iftar için kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Hiç şüphesiz bir şekilde yapın. Yani bana güvenmeyecek olanlar varsa şuraya kadar mesela yapsın, koysun. Sonrasında pişirsin, denesin. Biz, biz beğeniyoruz yani, çok güzel oluyor. Böyle. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz. Rabişi kapatır mısın? Esma da diyor ki bu kız ne yapıyor?